Sinemaya belgesel filmlerle adım atan ve Işıklar Sönmesin filmiyle kurmaca uzun metrajlı işine imza atan Reis Çelik, son filmi Lal Gece ile Türkiye'nin kanayan bir yarası olan çocuk gelinler dramını gerçek bir öyküden yola çıkarak beyaz perdeye taşıyor. Reis Çelik'in diğer filmlerinde de ortaya koyduğu gerçekçi ve toplumsalcı bakış açısı bu yapımda da seyirci karşısına çıkıyor. Filmin başrollerinde ise İlyas Salman ve Dilan Aksüt yer alıyor.
Yani öyle sayılır.
Dram türünde 92 dakika süreli olan filmin öyküsü kısaca şöyle. Henüz ergenliğe yeni girmiş küçük bir kız olan gelin, uzun yıllar hapis yattıktan sonra memleketi olan köyüne geri dönen ve kendisinden yaklaşık 50 yaş büyük olan bir damada sorgusuz sualsiz verilir. Başta korkar, ağlar, hatta direnir. Gerdek odasında tüm korkusuyla oturan gelin, dedesi yaşındaki damadın odaya adım atmasıyla gerçeklerle yüzleşmeye başlayacaktır.
Bıyıklarından korkuyorum.
Tek bir mekanda geçen film, Hürriyet gazetesinin aile içi şiddete son kampanyası kapsamında da destekleniyor.
Babanın evi o tarafta, hadi.